Gülüm hoş geldin tatlım. 3 noktadan beğeni yaptın mı ablacığım? Aferin sana. Teşekkür ettim. Nasılsın ablacığım? Ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Melek, Melek hoş geldin. Merhaba İslam abla. Aa, niye şaşırdın Melekciğim? Ne oldu ki? Melekciğim niye şaşırdın tatlım? Gülüm iyiyim ablam. Saçımı düzeltiyorum. Haydi bakalım. Düzleştiriyorsun. TV selam demişsin. Aleyküm selam. TV Home. Sen yeni misin ablacığım? 3 noktadan beğeni yapar mısınız? Selin abla selam ben geldim demiş. Aleyküm selam Selin'cim hoş geldin. Melek hoş geldin Eslem abla demiş. Sizler de hoş geldiniz. Rümeysa ablam merhaba demiş. Merhaba ablacığım. 3 noktadan beğeni yapar mısınız? Ezan da okunuyor aziz Allah Celle Celaluhu ya Rabbim. Sen ezanlar hürmetine.
Haydi bakalım canlar. 3 noktadan beğeni yaparsanız çok sevineceğim. Ahmet selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam Ahmet. Melek abla mod verir misin? Verelim ama mod olduğunuz zaman akıllı oluyorsunuz. Tamam mı Melekciğim? Büyüklerine karşı saygılı oluyorsun. Bir daha saygısızlık görürsem alırım modu. İmparator 406. Oo, ne yazdın? Ne yazdın? Ahmet ben Suriyeliyim. Olsun Ahmet. Sonuçta insansın ya. Nasılsın abla demiş. İyiyim ablam, sen nasılsın? Melek ablam aboneyim sana mod verir misin? Biliyorum Melekciğim. Emircan hoş geldin ablasının bir tanesi. Beğeni yaptın mı? Hadi bakalım dostlar. 3 noktadan beğeni yapın lütfen. Beğeni yapıp abone olanı sabitleyeceğim. Hadi bakalım panelimde sabitleyeceğim. Evet, neredesiniz dostlar? Hadi bakalım. Herkes buraya diyorum. Ahmet iyi misin demiş. İyiyim Ahmet, sen nasılsın ablam? La ilahe illallah. Allah büyüksün sen ya Rabbim. Melek Ahmet konuşalım istersin Ahmet demiş. Melek ben de Rusça biliyorum demiş. Haydi bakalım dostlar. Neredesiniz canlar? Buraya gelin bakalım. Güzel bir sohbete bu gece güzel bir sohbet yapacağız. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Selin abla seni çok seviyorum. 3 noktadan like attım ablam demiş. Cansın Selin ya, cansın. Bir tanesin sen. Hadi bakalım benim sevdiğim güzel dostlarım. Behamat, Behamat hoş geldin. Melekciğim ne yazıyor? Merve selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam Merveciğim, hoş geldin ablam. Nasılsın? 3 noktadan beğeni yapar mısın? Hadi bakalım canlar. Evet, sizleri çok seviyorum dostlar. Sizler de beni seviyorsanız sohbetime katılın. Beğeni yapın. 3 noktadan abone olun. Abone desteği verin. Fenerim, Fenerim, Fenerim hoş geldin ablam. Fena yaptınız Trabzon'u ya. Tebrik ederim de keşke kavga olmasaydı. Mardin Midyat'tan yazıyorum. Ailede ablam demiş. Gülüm abla like attım demiş. Harikasın, harikasın ablacığım. Evet canlar, 3 noktadan beğeni istiyorum. Hadi bakalım güzellerim. Beni yalnız bırakmayın, destekleyin lütfen. Evet Melek Yenerim, bana abone olur musun? <laughs> Fenerim demek istedin galiba. Melekciğim. <laughs> Fenerim demek istedin galiba. Değil mi tatlım? Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Güzel bir gecemiz olsun inşallah. Güzel bir sohbet olsun. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Lütfen desteklerseniz sevineceğim. Evet, abone desteğine ihtiyacım var. Abone olursanız çok sevineceğim. Melek evet abla demiş. Evet Fener'im, duyuyor musun ablacığım? Aleykümselam dedik ablacığım. Nasılsın? İyisin inşallah. Evet. Arkadaşlar içinizde abone olmayan varsa lütfen 3 noktadan sağ taraftan abone olursa çok sevineceğim. Emircan abla resmen 100 kişi demiş. 100 kişi ama sohbeti katılsalar daha güzel olacak. Emircan. Gülüm linki attım abla merak etme demiş. Harikasın gülüm, sen bir tanesin. Gülüm seni sabitleyeceğim, içimden geldi, hadi bakayım. Evet canlar, bakalım kimler gelecek daha? Kimler? Ben diyorum ki çok kişi gelecek bu gece. İçimden öyle geliyor. Bu gece yayınımıza çok kişi uğrayacak, merhaba diyecek ve bizlerle sohbet edecekler. Evet Melek abla dün Salvador vardı. Evlenme isteyen ona eş buldum abla demiş. Melekciğim o kendi eşini bulur, sen uğraşma. Gülüm sen de abla demiş. Selin abla kızın uyuyor mu? Sabit abla lütfen. Selin'cim kızım henüz uyumuyor. Birazdan uyuyacak Allah nasip ederse. Yatma saati gelince uyuyacak. Gülüm abla şimdi ben yatacağım ama demiş. Olsun ablam, can sağlığı olsun, ne yapalım. Uyku saatiniz gelmişse yatacaksınız canlar, yani ötesi yok. Anlaştık. Anneler ne diyorsa onu yapacaksınız. Anneleri üzmek yok. Anneler babalar üzülmez. Anneler candır diyoruz. Değil mi canlar? Anne üzülür mü hiç? Evet, yeni gelen arkadaşlar bol bol beğeni istiyorum sizlerden. Destek istiyorum sizlerden. Hadi bakalım dostlar. Kimler katılacak yayınımıza? Kimler destek verecekler bize? Rümeysa'cığım sağ ol, aferin sana. Emircan neredesin paşam? Burada mısın paşam? Nereye gittin? Senin abla sabitle lütfen canlı yayına geldim demiş. Seni sabitledik seni, tamam. Emircan burada mısın paşam? Gülüm evet abla, annem hasta ona baktım arada ben demiş. Bakıyorum arada ben. Haydi bakalım. Rabbim öyle sınavlar vermesin inşallah. Küçük yaşta anneye bakmak nasip etmesin inşallah. Hani böyle büyüyünce annenin babanın gerçekten ihtiyacı olduğunda nasip eylesin. Hani anneleri de babaları da hastalık vermesin inşallah. Ama verince de tabii anneler babalar candır, bakacaksınız yani. Vuslat, Vuslat hoş geldin. Senin adın ne abla?
Eslem ablacığım. Vuslat abone misin sen bende? 3 noktadan abone olur musun? Beğeni yapar mısın ablam? Evet Gülüm abla saçımı düzleştirdim. Çok güzel oldu demiş. Eminim çok güzelsin. Kehara Lisa diyeyim ben sana. Merhaba abla, sizinle kim uğraşıyordu? Neyse uğraşanı bulduk ablacığım. Uğraşanı bulduk. IP'sinden falan hepsini bulduk. Bir tane Remziye diye bir içinde erkek adam olan Remzi diye birini yakaladık bulduk ama neyse Ramazan'ın ilk gecesiydi, affettik. Her şeyi anlattığı için affettik. Melek Selim bana abone olur musun demiş. Vuslat, Vuslat. Ablacığım abone oldun mu Vuslat? Ha, Ada YT merhaba ablam demiş. Adacığım hoş geldin. Nasılsın? Selin, Melek Sudenaz anlamadım demiş. Cehera Lisa bana abone olur musun demiş. Evet Lisa, Lisa ablacığım, Selin'cim, Melek'e abone olur musunuz? Melek abone topluyor. Lisa'cığım sen de abla bu arada benim sevincimi hatırladın mı demiş. Bu arada benim sevincimi hatırladın mı? Neydi ablacığım, ben bugün hiç iyi değilim. Tansiyon biraz çıkık bende. Beren abla ben geldim, beğenimi de yaptım demiş. Kafiye abla uzun zamandır yoktum artık bir sabitler misin? Sabitlerim ya, ne demek Kafiyeciğim, sen gelmişsin de ben seni sabitlemeyeceğim. Hada iyiyim sen nasılsın demiş. Selin tamam abla. Aa, tamam abone olurum demiş. Teşekkür ettim Selin'ciğim. Vuslat aboneyim ama demiş. Tamam Vuslat özür dilerim <laughs> unuttum ablacığım. Ada Melek demiş. Emircan abla akış yapayım mı? Yani bak burada Rümeysa uğraşıyor. Pardon, aynen Rümeysa uğraşıyor. Sen de birazcık yapabilirsin, azıcık eşlik edebilirsin ona. Evet bakalım Beren arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz yazmış. Beren arkadaşlar bana da abone olur musunuz lütfen demiş. Evet canlar 3 noktadan beğeni yapacaksınız, abone olacaksınız dostlar. Melek teşekkür ederim Selin yazmış. Hadi bakalım canlar neredesiniz? Dostlar neredesiniz diyoruz. Aşağıya inin ve bizle sohbet edin. Uşaklar nereyesiniz? Haçan buraya gelmey misiniz? Aşağıya inin yoksa var ya ben sizi ne diyeceğim ha. Emircan sağ ol ablam, teşekkür ettim. Aynı rakamları yazmıyorsun. Ayrı ayrı rakamlar yazıyorsunuz, tamam mı? Yani sayıları değiştiriyorsunuz devamlı.
Nasıl? Oruçlarınız nasıl gençler? Oruç tutanlar var mı aranızda? Kimler oruç tuttu? Selin teşekkür ettim. Musat, benim adım Esmat amma demiş. Esmat. Esnat. Esnat mı adın senin? Ama işte aklımda tutamıyorum ki ablacığım. Bu gece de kafam çok karışık. Ada ben demiş, Selin demiş. Evet. Melek ben oruç tutuyorum demiş. Kafiye abla Samsun'a gitmiştim o yüzden bayağıdır yoktum demiş. Ha, Samsun'a kime gittin? Kafiyeciğim nereye gittin Samsun'a? Selin'cim sağ ol. Rümeysa sağ ol. Teşekkür ettim sizlere. Emircan harikasın, adamsın. Paşa bir tanesin sen. Evet, yeni gelen dostlar 3 noktadan beğeni yapar mısınız lütfen? Hadi bakalım. Evet, Beren arkadaşlar bana da abone olur musunuz lütfen? Yeni gelenler demiş. Uşağım neredesiniz? Hadi bakalım. Hazal, Hazal. Adım oku demiş. Hazal okurum adını senin de. Ben sana mod vermişim. Uşağım sen neredesin? Bayağıdır gelmiyorsun. Ben sana hem de mod vermişim. Alacağım modunu, haberin olsun. Melek arkadaşlar bana abone olur musunuz demiş. Evet Melek Hazal bana abone olur musun? Evet Hazal. Hadi bakalım Melek'e ve Beren'e abone olur musun Hazal? Evet, neredesiniz dostlar? Bağırtmayın beni, yayına gelin lütfen. İnin aşağıya bakayım. Teker teker inin aşağıya. Yormayın beni. Kafam 1 milyon 1 milyon baloncuk yutmuş gibiyim. Hani vardı ya gazoz reklamı, önceden bir gazoz reklamı vardı. 100 milyon baloncuk yuttum gibi. Uşağım biz de işte aynen öyleyiz. Kafa gidik bu gece. Hiç iyi değiliz. Evet Rümeysa abla ben şimdi yatacağım. Yarın açarsan gelirim saat 14.20'de. Tamam Vuslat Hanım öz yaşını yazsan ne olur. Benimki 12. <laughs> Vuslat öz yaşımı yazamayacağım. Kafiye Beren Melek ben ikinize de aboneyim demiş. Evet Melek Ceren Roblox bana olur musunuz demiş. Evet. Abla beni niye moddan çıkarttın demiş. Ben seni ne zaman mod yapmıştım ablacığım ya. Emre abiniz çıkarmış herhalde. Çocuklar senin abla daha yazmasam olur mu sayıları? Olur, dinlen birazcık hadi bakalım. Pamuk ne yazdın? Pamuk, Pamuk, Pamuk. Ne yazdın ablacığım? Emircan kötü bir şey mi yazdı oğlum?
Evet, gülüm görüşürüz abla demiş. Tamam, görüşürüz ablacığım. Rümeysa arkadaşlar bilmeyenler için ablanın yaşı 18. <laughs> Ha Rümeysa, ne diyeyim ben sana kızım? Melek Pamuk Prenses bana abone olur musun demiş. Senin tamam abla demiş. Kafiye Pamuk önce git aynaya bak demiş. Pamuk yanlış oldu pardon demiş. Evet arkadaşlar, benim sayfamdakiler güzel insanlardır. Kötü söz yazmaz ya. Ablalarını sever bunlar ya. Yapmazlar öyle değil mi canlarım? Ada abla ben Özbekistan'dayım demiş. Oo uşağım ne işin var orada? Melek Ali bana abone olur musun demiş. Rümeysa Emircan o kadar kötü değil, silme demiş. Memo'nun biri neredesin ablam sen, hoş geldin. Kanala zarar demiş. Evet, beni hatırladın mı? Tabii ki hatırladım. Memo'nun biri. Evet. İsmin değişik çünkü. Melek, Memo'nun biri bana abone olur musun demiş. Ada, abla beni moderatör yapar mısın? Adacığım moderatör yapamıyorum çünkü niye biliyor musun? Uşağım çok uğraştırıyorlar beni. Bu gece kafam hiç iyi değil yani. Sakın beni üzmeyin. Mehmet, Mehmet. Selam abla demiş. Aleyküm selam ablacığım, hoş geldin. Ali, Melek nasıl abone olacağım burada buradan geçemiyorum demiş. Kafiye Allah yazıları hepsini keserim he uşağım demiş. Ne kafiye ne dedin gı? Evet vallahi yazarlarsa buracıkta hepsini keserim ha uşağım. Bak uşağım etme eyleme kan çıkarma sakın. Emircan ama küfür ediyor, küfür ve argo kelimelere de dikkat edelim demiş. Nada ne olur demiş Melek Mehmet. Kral bana abone olur musun Mehmet? Abla beni sabitler misin demiş. Sabitlerim Mehmet. Neredesin uşağım Mehmet? Mehmet uşağım bir daha yaz. Ha gördüm seni uşağım. Buldum onu. Evet. Ada beni kırma o zaman sabitle demiş. Selin abla bir hediyem olacak. Ne hediyesi olacakmış? Selin. Neredesin o kızım? Selin abla bir hediyem olacak. He, bakmasan kızarım demiş. Kafiye yazanlara hepsini keserim ha uşağım demiş. Emircan ama küfür ediyor. Küfür ve argo kelime demiş. Evet. Melek teşekkür ederim demiş. Beren ama bana da abone ol lütfen.
Evet kafiye Rümeysa ben önceden uyarımı yapayım diye düşündüm demiş. Herkese iyi geceler. Gülüm sağ ol, teşekkür ettim. Hadi bakalım. Evet dostlar neredesiniz? 3 noktadan beğeni yapar mısınız? Abone olur musunuz? Evet. Memo'nun biri Beren Nazlı olurum demiş. Rümeysa boş ver be kafiyem ama aklımda bulunsun. Abla sabit ne olur demiş. Adacığım seni sabitlemedik mi yavrum ya? Hemen arkadaşlar bana abone olun lütfen. Yeni gelenler lütfen ya demiş. Evet kafiye de ya akış yapmış. Rümeysa eslem.61'e destek abone olun. Ol beğen demiş. Senin abla yorumumu çok uzun olduğu için olmadı demiş. Melek her telden bana abone olur musun demiş. O da evet ben yeni geldim. Ada sanki ben seni hatırlıyorum ablacığım. Hadi bakalım 3 noktadan beğeni yapıp abone olur musunuz arkadaşlar? Akşamki akşamda sabahladık, bir 10 tane abone gelmiş, onların da hepsi çıkmış. Yani o kadar uğraştık ya. Gerçekten çok uğraştık arkadaşlar. Siz böyle durun kızlar, ben kızımı yatırıp geliyorum, tamam mı canlar? Yani kızımın yatma saati.
Geldim gençler, kusura bakmayın. Arkadaşlar ne yazdınız? Kocaman kocaman yazılar yazdınız. Bakın size tavsiye veririm. Herkes desin düzenli video atın, keşfet, shorts diye falan asla ama başkalarının videolarını canlı. Çünkü bu emek hırsızlığı demektir demiş. Eslem, Eslem benim de ismim Eslem demiş. Eslem'cim biliyorum. <laughs> Görüyorum üstünde Eslem. Eslem beğeni yaptın mı kızım? 3 noktadan beğeni yaptın mı? Memo'nun biri abone olayım mu demiş. Memo'nun biri kime abone oluyorsun? Ben Eslem lütfen bana abone ol. Ama olur mu? Memo'nun biri abone ol demiş. Kafiye siz neyi anlamamışsınız demiş. Melek Eslem bana da abone olur musun? Evet. Lisa bir daha yazayım o zaman. Kafiye Emircan bir şey diyecektim unuttum demiş. Niye uşağım hemen niye unutuyorsunuz? Evet canlar dostlar hadi bakalım 3 noktadan beğeni yapan eslem.61 kanalına abone olan lütfen keşfet öne çıkarsın yazın demiş. Memo'nun biri meleğim oğlum yazmış. Senin abla ay, ay ne? Aytma şaştım geldi. Geldi herkese iyi geceler. Abonelik atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz ablam. Emircan kafiye atınca sor her zaman soruları hazırım demiş. Veren Memo bana da ol abone. Melek teşekkür ediyorum. Memo'nun biri. Lisa tutarsa tutar zaten niye çalışıyorsunuz ki? Veren sana bir tavsiye vereyim mi demiş. Memo'nun biri Melek adım Muhammed Efe. Kafiye Lisa neydi? Neyden bahsediyor anlamıyorum demiş. Melek çok güzel isim. Münevver selam demiş. Aleyküm selam Münevver'cim hoş geldin. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Açıldı mı kanalın bacım? Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. Kanal nasıl gidiyor? Geldi mi? Açıldı mı kanalın? İncelemeden geçti mi acaba kanalın? Münevver. Rümeysa eslem.61 keşfet yazmış.
Melek Münevver mutlu olur musun? Olur olur. Sen de ona ol. O da sana olur. Evet bak sana tavsiye ediyorum. Herkes denesin. Düzenli video at. Resort diye etkilesin kullan ama asla başkalarının videolarını çalma. Çünkü bu emek hırsızlığı demektir. Münevver Melek tabii ki senin de beklerim komşu. Kafiye çıkarım gerek abla misafir gelmiş. Bir de son kez sabitler misin? Hayır sabitleyelim bakalım kafiye, hadi bakalım. Evet canlar, hadi bakalım 3 noktadan beğeni yapar mısınız dostlar? Destekler misiniz? Desteklerseniz çok sevineceğim. Melek Muhammed Hamza ne demek istediğini anlamadım. Evet, Lisa adımı doğru yazar mısınız? Yazar mısın demiş. Memo'nun biri abla beni sabitler misin? Hocam sabitleyeyim. Evet, yeni gelenler 3 noktadan beğeni yapar mısınız? Yoksa yayını uçuracağım yine. Hadi bakalım. Münevverciğim dediğimi duymadın mı sen benim?
Evet arkadaşlar. Aferin çocuklar size. Rümeysa, Emircan. Aferin size, helal. Evet, niye herhangi bir de yastığına gönderdim Muhammed Hamza. Abla kimse yok bence. Ablacığım yayın uçuracağım şimdi. Bir yayın uçurayım. Ondan sonra olmazsa azıcık dinleneceğim. Bakalım şimdi açalım ne olacak bu gece. Evet arkadaşlar, gelin deyince diğer yayına geleceksiniz, tamam mı? Anlaştık mı? Gençler. Hadi bakalım gençler, yayını uçuruyorum.